Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte Age of History 2'nin yeni bir bölümünde karşınızdayım. Age of History 2'de neydi lan, Yugoslavya, faşist Yugoslavya Krallığı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci savaş ananın
Sen beni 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 gönlümü gönlümü kendini.
İkinci Dünya Savaşı senaryosuna sesim kesildi bir anda, neyse. Şimdi en son ne yapmıştık? Yugoslavya Krallığı olarak Yunanistan, Bulgaristan başkan almıştık. Başka kimseyi almadık herhalde. Albanya'yı da aldık bu arada, Arnavutluk. Bunları yaptık yani, çok da bir şey yapmadık kısacası. Şimdi tur atlayalım. Faşist Yugoslavya Krallığı olarak arkadaşlar ilk işimiz Nazi ile ittifak kurup, ittifak kurduktan sonra ise arkadaşlar zaten arkamız sağlam olacaktır. İtalya'da alırız. Aslında istesem ben yine dalarım. Biraz ordu biriktirerek İtalya şeyle ittifak olmazsa Nazi ile saldırabilirim. Tarihe göre ittifak olmaları gerek ama saçma bir şey oldu burada. Ben yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şu Sovyetlere yaklaşmak istemediğim için Romanya'yı almayacağım. Buradan hemen Macaristan, Avusturya alırız. Çok da o taraflara gitmek istemiyorum ben. Romanya'yı almak istemem. Neyse. Ben ne diyordum lan? Bu arada şu anda ekranda arkadaşlar bir önceki videoya yorum atan kardeşlerim çıktı. Siz de arkadaşlar bir önceki videoma yorum atarak videoya şu anda çıkabilirsiniz. Şu anda çıkmış olduğu gibi. Şimdi giden lan, haydi hızlı olun şimdiki arkadaşlar. Oğlum ben ne diyorum lan? Şimdik. Hep şimdik olmaz böyle bir şeyler şimdi.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Oğlum hala diyorum. Ses yüksek mi ne? Bir saniye, ben sesi kulaktan kısayım birazcık. Şimdi arkadaşlar saldırıyoruz bakalım. Alırız muhtemelen. Ve arkadaşlar Macaristan'ın sonunu getiren Yugoslavya Krallığı olarak hemen barışımızı yaptık ve asimlemizi yapacağız. Arkadaşlar bu seriyi bitirdikten sonra belki ben Bloody World moduna geçebilirim. Harbiden bu mod beni sıkmaya başladı çünkü kapitalist sistemi yok. Olmadığı için zaten ben biraz sıkıldım. Alıştığımız için kapitalist sistemine rahat geliyordu oyun ama şimdi alışmadığım için biraz zor geliyor bana açıkçası. Neyse. Zaten önceden ben modlu oynadım. Ben çok fazla modlu oynamadım arkadaşlar. Bunu zaten bilenler bilir. Ben videosunu çektiysem de az çekmişimdir. Modsuz Bloody, ne Bloody lan Age of History 2.
Hay götüm.
Polonya ne yapmış? Bu Nazi'ye mi girmiş? Nazi mi Polonya'ya girmiş? Bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen Nazi Polonya'ya girmiş. Evet. Onun gibi. Yok hayır. Polonya bu şekilde değildi. Nazi Polonya'ya girmiş. Bir şeyler olmuş. Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Biz Nazi ile zaten ilişki geliştiriyoruz. İttifak, medeniyet gücü. Oğlum ben biraz daha güçlü olmam gerekiyor arkadaşlar. Bu arada İtalya ile Nazi'nin arası hiç de iyi değil amınayım. Dost medeniyetler hani şey yoktur arkadaşlar. Nazi yoktur bakın. Dost değiller. Bak evet. Hayır benim dostum bir şey. Ben İtalya'ya saldırsam iyi olabilir arkadaşlar. Nazi bana sinirlenmez. Şimdi hemen bu şekilde gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Avusturya'yı da aldığımıza göre artık barışımızı yapabiliriz. Şu şekilde barışımızı yaptık ve asimlemizi yapacağız bir de tabii ki de. Asimlemiz de bitti arkadaşlar. 7000 ordumuz kaldı lan sadece. Aslında ben az orduyla aslında Roma'ya alalım ya. Sovyet'e sınır oluruz yani, çok da bir sıkıntı değil. Hatta ben şu kısmı almam belki Romanya'dan şu kısmı. Zaten bana saldıracaklarsa Romanya'dan erişim de alırlar. Deniz üzerinden de gelirler. Yani benim için çok da bir şey yoktur. Ama Sovyetler bayağı güçlü arkadaşlar. Bayağı güçlü. Nazi arkamıza almadığımız takdirde bayağı sıkıntı, bayağı sıkıntı olacak. Neyse biz ilişki geliştirmeye devam edelim. Sen düşmanı kimmiş? İngiltere, Birleşik Krallık yani Lüksemburg. Lüksemburg benim de düşmanım bu arada. Biraz daha hakaret edelim ki Nazi ile ilişkimiz gelişsin. Kimmiş? Polonya. Polonya şey yapmak istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum. Zaten ilişkimiz kötü. Sovyet Rusya, Fransa bir de. Fransa'ya oğlum 9. sırada lan. Fransa'ya bence çok hakaret etmeyelim. Sıkıntı çıkaracak bize çünkü. Bakın ne kadar ekonomisi var. 200 bin. Ama benim ekonomim senden daha çok lan. Ama nüfusu çok. Ama benim nüfusum ona yaklaşmış aslında. Şimdi aslında İtalya'ya aynı güç dengine geldik arkadaşlar. Bilmiyorum, İtalya'ya saldıralım mı bu bölüm? Deneyelim mi arkadaşlar? Bilmiyorum, denemekten fayda zarar gelir mi bilmiyorum ama zarar gelebilir, gelmeyebilir. Denemek hiç iyi bir şey değil ama mecbur olan bir şeyler var, bunu yapmamız gerekiyor bizim. Çünkü saldıracak başka ülke kalmadı. Romanya'ya dalmak istemiyorum ben şu aşamalar. İleriki zamanlarda belki dalarız.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Şu anda 20-30 bin mesela ne kadar lazım? 1, 2, 3, 4, 5, bir 50 bin ordu yaparsak 50 bin ordu gayet idealdir bence. Bence idealdir arkadaşlar. 50 bin orduyu ben bir yapayım hele. Evet arkadaşlar, 50 bin ordumuzu yaptığımıza göre artık şu 10 bin orduları ben ananın gözü ne oluyor lan? Artık şu 10 bin orduları ben bir oğlum bire basılmıyor. What the, pardon, numlo kapalıymış amlayım. Hemen şu 10.000 orduları sınıra gönderme vakti geldi, geçiyor bile arkadaşlar. İtalya ile büyük. Buraya 1000 ordu göndermişim bu arada. 10.000 oldu, 10.000 orada tamamdır. Yeter mi 50.000 ordu ya? Bilmiyorum arkadaşlar yani. Güç bakımından aynı gibiyiz. Nüfusum da ondan daha çok. Bana zaten deniz üzerinden savaş ilan edeceğim. İtalyan Libya'sı. Libya oğlum, onun da gücünü saysak beni geçiyorlar. Libya neyse bilmiyorum arkadaşlar. Nazi. Asla bilmiyorum. Aslında harbiden bilmiyorum. Lan oğlum saldır lan, korkan çocuğum olur lan.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
Bilmiyorum. Olur mu arkadaşlar, siz söyleyin bana. Karar verin. Saldırdık bir defasında, yapacak bir şey yoktur. Bu arada şeyi unuttum ben. Ananın gözünü unuttum. Anladın mı?
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Şurada bir toprağı var ama onu alalım. Bir de şurada kendisinin bir toprağı var, onu unuttum. Oradan dalabilir bana.
Dalacak da muhtemelen. Ben bu 6000 orduyla savunma yapacağım arkadaşlar. Şu 20.000 orduyu ben bir Venedik'e doğru ilerleteyim. 6000 orduyla o taraftan ben bir savunma yapayım diyorum. İtalyan Libya'sı geliyor çünkü deniz üzerine bana saldırabilir. Tamam, şu 20.000 orduyu çıkarma vakti geldi. Venedik'i aldık zaten, ben de çok boş yapıyorum ama. Geldi, 30.000 orduyla geldi bu arada oradan. Onu alabilir miyiz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi İtalya'yı aldık. Uzun sürdü bayağı bir savaş. İtalya'nın bu arada Afrika'da Etiyopya kısmında toprağı olduğu için oraya saldırmayacağım. Şurada bir toprağı vardı, onu aldım sadece. Ve İtalya'nın buradaki ana topraklarını almış bulunmaktayım. Hepsini alamasam da bayağı iyi bir toprak alımı yaptığımı düşünüyorum. Sizce bence öyle değil mi? Öyle bence. Roma'yı alsam aslında daha iyi olabilirdi. Bilmiyorum, bakarız. Ama buraya aldım ya, gayet rahatım yani. Çok da kötü durumda değilim, anladınız mı?
Anladım abi.
Anlarsınız herhalde. Tamamdır ya. İtalya'ya düşürmüş olduk bu sayede. Ve arkadaşlar şurada 900 ordu Girit'te kaldı ama bunları birleştirelim. İtalyan Libya'sı falan filan saldırdı bana.
Falan filan dersin.
Biraz uzun sürdü o yüzden savaş. Ben kendimi savundum. Bir yandan İtalya'ya savaştım, bir yandan kendimi savundum. Bir sonraki savaşımızda artık komple alırız kendisini. Zaten ordusu kalmadı muhtemelen. 10. sıraya biz yükseldik. Kendisi 19'a düştü. Ve biz Fransa'dan da daha güçlü olduk. Şu anda Fransa'nın 7. sırada olduğuna bakmayın. Bizim Fransa'dan ekonomimiz daha çok. Nüfusumuz sadece az. Mutluluğumuz da gayet iyi, anladınız mı? Yani ona göre. Nazi ile ittifak artık olabiliriz bence. Oğlum nasıl olamıyorum? Sen dostum muydu İtalya? Hayır, olamaz. Neyse biz Nazi ile ilişki geliştirmeye devam edelim. Ve arkadaşlar Nazi ile muhteşem bir ittifak kuracağız. Neyse bugünkü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. İtalyanca bir sonraki bölümde alırız. Fransa'ya da dalabiliriz belki. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.